Vücut verme sakın, sen kendini bil. İbadet kıldığın tevfiki hak bil. Ki varlık hep günahtır böylece bil. Kamu müminleri senden aziz bil. Aziz gör aybını hakka gidelim. Cemali ba kemale seyridelim. Allah Teala Hazretleri biz kullarına acıdı. Kullarına merhamet ettiğinden dolayı da Allah Teala yeri geldi peygamberler gönderdi. Yeri geldi Allah kendi dostlarını gönderdi. Neticede bunların hepsi bizlere olan merhametinden dolayı ihsan eyledi. O Allah dostları da bizlere nasihat ediyorlar. Buyuruyorlar ki, onların nasihatlarını can kulağıyla dinlemek lazım. Çünkü insanı madde bir yere kadar tatmin eder. Bir yerden sonra madde tatmin etmez. Bilakis sıkıntı üzerine sıkıntıdır. Bir yerden sonra para, mal, kadın, mülk, bunlar adamın üstüne bela üstüne beladır. Peki ne buyuruyorlar Allah dostları? Vücut verme sakın sen kendini bil. İbadet kıldığın tevfiki hak bil. Sakın ha sen kendine varlık verme. Ben yapıyorum, ben ediyorum, ben, ece- ben beceriyorum. Benim gibi böyle becerikli adam yok memlekette diye kendine varlık verme. Zira bir hadisi kutsi'de bu, buyrulur ki, El kibriyâ'u ridâi, kibir benim elbisemdir, cübbemdir. Vel azametu izari, azamet, büyük, büyüklük, ululuk ise benim gömleğimdir. Femen nâze'ani fî şey'in minhuma, kim ki bu kibirli ve ulu olmak hususunda benimle münazaya düşerse, ben de varım diye benim karşıma çıkarsa, edhaltuhu fî nâri, onu ateşe sokarım da ve lâ übâli, hiç de aldırmam.